Pandemi sürecinde Bursa'nın sağlık hizmetleri yükünü önemli ölçüde çeken Bursa Şehir Hastanesi'nde kesintisiz ulaşımın sağlanması amacıyla Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından projelendirilen Emek Şehir Hastanesi raylı sistem hattında çalışmalar hızla devam ediyor. Bakanlar Kurulu kararı ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na devredilen altı nokta bir kilometrelik dört istasyonlu hattın Mudanya yolu üzerinde kalan bölümlerindeki çalışmalar nedeniyle şerit aktarması yapılmış, geçit bölgesinde trafik akışı Mudanya gidiş istikametinde geçit bölgesine oluşturulan bağlantı yolu üzerinden Mudanya geliş trafiği ise şerit aktarmasıyla sağlanmıştı.
Emek Şehir Hastanesi metro istasyonu ile alakalı inşaattan kaynaklı bu inşaat çalışmasının e, vatandaşımıza, bu bölgeye hayırlı olmasını diliyoruz. E, yoğun bir süreç e, yaşadık. E, geçmişte yerlerinin iptal olmasından kaynaklı bazı gecikmeler olmuştu. Ama e, bu sabah e, Sayın Valimiz, İl Başkanımız, milletvekili arkadaşlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımızla Ulaştırma Bakanlığı Altyapı Genel Müdürümüz de Yalçın Bey'in de teşrifleriyle e, şerit sayısını üçe çıkartarak buradaki trafik akışını e, daha rahata kavuşturmuş olduk. İnşallah en kısa sürede de Emek Şehir Hastanesi metro inşaatını tamamlayıp ulaşımı daha da kolaylaştırmış olacağız.